Ey H S K, bu videoya konu olan dosya ile ilgili bir işlem yapmayı düşünür müsün? on beş Temmuz iki bin altıdan sonra Darbeler Araştırma Komisyonu Başkanlığı da yaptırılan Reşat Petek adlı şahıs vekili Twitter'da kendisine yargı çetesinin lideri dediğimden bahisle İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına bir şikayet dilekçesi veriyor. Şikayet dilekçesi üzerine bir savcı alelacele iftira T C K iki yüz altmış yedide yer alan iftira suçunu işlediğimden bahisle bir iddianame hazırlıyor. Yani ben bu şahısa ilgili paylaşımımla bununla ilgili soruşturma, işte idari bir işlem yapılmasını amaç edinmişim. Böyle bir suç vesaire olmadığını bildiğim halde hakkında işlem yapılmasını sağlamaya çalışmışım vesaire şeklinde saçma sapan bir şeyle suç uyduruyorlar ve ondan sonra iddianame hazırlıyorlar. İddianameyi İstanbul ikinci Asliye Ceza Mahkemesi kabul ediyor. Ondan sonra tebligat çıkarıyor. Soruşturma aşamasında bu Reşat Petek adlı şahsın ifadesine başvurulmamış. İddianame kabul edilip dosya açıldıktan sonra mahkeme C M K iki yüz otuz üçe göre bir tebligat çıkarıyor. Tebligatta diyor ki mahkemeye gelin. Gelmezseniz zorla getirileceksiniz diyor. Duruşmalara gelmedi. Zorla da getirilmedi. İlk duruşmadan itibaren dedik ki kovuşturmaya yer olmadığına ilişkin karar verilmesi gerekirken iddianame hazırlanmış. Artı sundukları Twitter paylaşımları içerisinde yargı çetesinin lideri dediğimize ilişkin bir ifade yok. Artı bir suç işlenmiş olduğuna ilişkin bizim elimizde şeyler var, deliller var. Hatta o deliller listesinde sunarak bu şahısla ilgili ihbarda bulunulmasını, delillerin toplanmasını istiyoruz dedik. Bu şahsın mahkemeye getirilmesini istiyoruz dedik. Yasal olarak bunu yapmak zorundasınız dedik. Bu şahsın hakkında Google'da Reşat Petek adlı FETÖ yazınca karşımıza çok sayıda haberin, videonun çıktığından bahsettik. Dedi ki bunları da toplayın. Mesela orada Nurettin Veren adlı şahısla yapılan bir televizyon programı var. Nurettin Veren orada demiş ki Darbeler Araştırma Komisyonu Başkanlığı'na Reşat Petek'i getirmek tilkiyi kümese teslim etmektir demiş. Yine başka haberlerde vesaire Reşat Petek'in cemaat ile olan diyaloglarının ilişkisinden bahsediliyor. Artı başka şeyler. Yani mesela Yimpaş olayının kapatıldığı dönemde Yozgat Cumhuriyet Başsavcısının Reşat Petek olduğuna dair haberler var dedik. Artı bu şahısla ilgili benim özel hukukla ilişkili, ilgili bir takım e, hukuki meselelerime bu şahsın müdahale ettiğine, devreye sokulduğuna ve ondan sonra da benim hukuksuz işlerle karşılaştığıma dair güçlü emareler var. Bu konuda bana iletilen bilgi ve belgeler var dedim. Onları da toplayın dedim. Hakkında soruşturma yapın dedim. Hiç bana mısın demediler. Ortada şahsın ifade ettiği şekilde bir paylaşım olmadığı halde, kaldık olsa bile şey değil, suç teşkil eden bir özelliği yok. Üçüncü duruşmada yine bu şahsla ilgili herhangi bir delil vesaire toplamadılar. Zorunlu olduğu halde soruşturma aşamasında ifadesi alınmamış. Kovuşturma aşamasında mahkemeye gelmemiş. Herhangi bir ifadesi, beyanı vesaire yok. Nasıl zarar görmüş? Nasıl bir şekilde hakkında soruşturma başlatılmasına hangi delillerle vesaire belgelerle sebep olmuşuz veya olacakmışız? Bununla ilgili bir şey de yok. Mahkeme hakimi adeta yasaları çiğneyerek, zor emri vaki emrir niteliğindeki hükümleri çiğneyerek yapmam dedi, yapmam. E inceleyecek bir şey kalmadı. İş şeye geldi, mütalaa. Duruşma savcısı dedi ki Tüm dosya kapsamı ve deliller incelendiğinde sanık hakkında T C K iki yüz altmış yedi kapsamında kamu davası açıldığı, sanığın paylaşımlarını adli veya idari soruşturmaya sebebiyet verecek şekilde somut hususlar arz etmediği, bu suretle atılı suçun maddi unsurlarının oluşmadığı değerlendirilmekle sanığın beraatine karar verilmesi mütalaa olunur dedi. Yasal ve maddi unsurlar oluşmamıştır. Mütalaya katılıyoruz, derhal beraat verilmesini istiyoruz dedik. Vekilim aynı şeyi tekrar etti. Ondan sonra bir beş dakika ara. Ha dedik şey edecek, hukuk işleyecek. Çünkü okursanız T C K iki yüz altmış yedi kapsamında iftira suçunun yasal unsurlarının hiçbirisi oluşmamış. Değil iddianame, soruşturma açılmasını gerektiren bir vaziyet bile yok. Hadi soruşturma açtınız, takipsizlik kararı verilmesi lazım. E ondan sonra soruşturmayı iddianameye dönüştür. Ondan sonra kovuşturma süreci yürüt, üç duruşma yap. Şikayetçiyi şey yap, katılan haline dönüştür. İfadesi ne soruşturmada ne kovuşturma aşamasında alınmasın. Zorla getirmen gerektiği halde getirme. Ondan sonra savcı mütalasının aksine suç sabit hale, suçun sabit olduğuna, suç işleyiş biçiminin nazar alınarak vesaire T C K iki yüz altmış yedi bir maddesi gereğince diyerekten ona hapis cezasıyla tarafımı cezalandırmasına karar ver. Hakimler ve savcılar Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesine göre anayasaya, hukuka, yasalara ve vicdani kanaatlerine göre hüküm tesis etmek zorundadırlar. Yasalar, anayasa, yapılan geliş beni bağladığı kadar savcı ve hakimleri de bağlıyor. Bir savcı diyor ki adli ve idari soruşturma sebebiyet verecek şekilde somut hususlar arz etmemektedir. Maddi unsurlar oluşmamıştır. Bunu herkes anlayabilir. Ama çıkıyor bir hakim e, iftira suçunun işlendiği sabit olduğundan diyerek de ceza veriyor. Yani bunun anlamı şey değil midir? Görevin ihmal edilmesi, görevin kötüye kullanılması. Hakimlik göreviyle değil, başka saiklerle hareket edilmesi. Belki siyasal nüfuz etki altında hareket edilmesi. Belki usule dair hukuksuzlukları örtme girişimi değil midir? Eyy H S K, bu durumda Hukuksuz bir şekilde iddianame hazırlayan, yani şüphe oluşacak bir vaziyet olmadığı açık olduğu halde iddianame hazırlayan İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında görevli savcı ile İstanbul ikinci Asliye Ceza Mahkemesi hakimiyle ilgili bir inceleme, soruşturma başlatmak gerekmez mi? Ey H S K, bu bir ihbardır. Yargı mensuplarının görevlerini kötüye kullanarak vatandaşa zulmetmeye hakları yoktur. Bir Kemalist olarak, bir Atatürkçü olarak, bir Cumhuriyet yurttaşı olarak bu konuda gereğini derhal yapmanızı arz ve talep ederim.